Projedeki temel amacımız sektörün ihtiyaç duyduğu nitelikli iş gücünü yetiştirmek ve piyasaya arz etmek. Biz burada kurslar düzenleyerek kişilere e, ücretler ödemekteyiz. Bu ücretler asgari ücrete yakın ücretler. Kursları başarıyla tamamlayan kişilere sertifikalar veriyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı onaylı sertifikalar. E, bu sertifikalar genel itibariyle kalfalık seviyesinde olup kişilerin gelecek hayatlarında ustalık, usta öğreticilik seviyelerine de ulaşmaları için gerekli eğitimlerine devam etmeleri gerekiyor.
Büyükşehir Belediye'mizin katkılarıyla e, şu an e, kırk iki kırk üç kursiyerimiz var. Bunda amacımız e, firmamızın ve sektörün kalifiye iş gücünü e, geliştirmek, çoğaltmak, e, işsiz vatandaşlarımıza da e, iş imkanı sağlamak.
Bu kursta bize mobilyanın inceliklerini, detaylarını öğretiyorlar. Ve bu, bu işin sonunda da iş sahibi olacağız.
Bu proje sayesinde iş öğreniyorum ve proje sayesinde iş yeri açmayı düşünüyorum.
Merhaba, hoş geldiniz. Sağ olun. Çok memnun oldum. Merhaba, hoş geldiniz. Aylin, hoş geldiniz. Buyurun. Buyurun.